Selamlar dostlar, Deva'ya geldik. Yine bir mage'siz gündeyiz. Gördüğünüz gibi mage'siz geldik ama warrior'larımız var. Şöyle şu arkadaşa geri vereyim. O da bana hemen bir geri versin. Ne olur ne olmaz basılırız, bir şey olur abi. Buradan yolumuza devam edelim. Şöyle aha 5-5 dedi, gelin. Acil acil acil. Acil acil. Gel hemen şuraya bir subsite alacağım. Gel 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 gel. Subsite'ını düş. Demedim, şimdi düştü. Yürü şimdi. Yürü yürü yürü. Süpervizörü tut. DB. Düştü. Malis. Düştü. Hadi. Hadi kafasını torluyorum. Kafası torlu oranın. Bekle. Kafamdakine gelin abi. Hadi. Tor attım ona. Süpervizörün DB'sine düştüm. Devam et ona. Düşürün onu. Hadi. Aldım bir tron. Bir tron aldım. Çok güzel. Hemen dön şimdi. Petrikor. Petrikor. Petrikor'u tut. Boğaçan kafanız torlu. Kafası torlu. Kafası torlu. Hadi abi. Çok güzel. Devam et. Devam et. Kugo. Kugo. Malis düştü. Çok güzel. Boğaçan'a git. Boğaçan'a git. O da gitti. Met met var. Met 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 met. Malis'i düştü. Aldınız onu da hemen. En sağda Elit TR'yi gördünüz. DB'si düştü bak. Hadi vurun onu da. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Presleri yok. Bir kişi var. Değil mi? Bir pres var. Mageleri yok. Hadi bakalım tekrar inerlerse açarım beyler. Evet dostlar, JR bitti. Bu arkadaşlar son JR'ydi. 4x aldığımız. Böyle bunu söyleyince seri ne kadar ileride geride zaten <laughs> siz de anlıyor olacaksınız. Hemen şöyle Inosis'e bakalım toplam kaç tane oldu. Hiç satmadım arkadaşlar. 64 tane şu an Silver Gem'imiz var. Zaten etkinlik bittikten sonra bunların fiyatı yavaş yavaş yükselecektir. 33 Blue, 11 Green ve 14 tane de Black Gem'imiz var. Güzel oldu. Gördüğünüz gibi %8.89'a geldik. Kasmaya devam ediyoruz paramında. Asasımıza geri dönene kadar böyle değerlendireceğiz. Haydi bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka.
Aleykümselam, aleykümselam. Baba seriden SC basayım mı?
Haydi baba. Şu küp mage'i almamızı. O abi 3 tane aha bana attı. ESC.
Allah'ım ne kadar salak insanlar giriyor bu DC'ye ya.
ESC.
Al artık.
Haydi ya da kesiyor musunuz? Dur. Tamam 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 tamam.
Yok be abi ne kesmesi, salak bu ya. Kim kanki?
Birledim. Birledim bak felçliği.
Evet ondayım.
DB'si düştü. Malis de peşine düştü. Alamadıysan gel bir tur 10K alacağım.
Aa,
Yetişti mi? Yetişmedi. Tekli 10K alacağım dedim. Tamam.
arkada mageler arkada kanka.
Arkaya subsite aldım bir tur bekle. Subsite aldım bir tur. Kaldırıyorum 10K'yı. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Şimdi en önde bak. En önde gelen tut. Mage'yi gördüm. XO. XO'ya dön. DB'si düştü. Malis'i uzamadım ama alabilirsin. Aldınız çok güzel. Bak şimdi hafızı tut. Onu bitirirsek herkes gider. Tut, tut hafızı. Tut hafızı. DB'si düştü. Malis de düştü. Al onu. Al onu. Kaldırdım 10K'nızı. 10K'nızı kaldırdım. Kafası hemen torlu Zeskil yap. Kafası torlu Zeskil yap. Ton attılar. Tamam.
Bir onu da ben aldım.
Hemen şimdi kes abi Monu'yu. Kes Monu'yu abi. Kes Monu'yu. Kaldırdım 10K'nı çaça. Hadi topla. Bekle.
Bak X'yi gördün mü? Bekle. Ben tuttum. Birini attım. Uzayın biriniz. Uza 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 uza. DBS düştü. Çok güzel. Hemen devam et şimdi. Kafası torlu. Priest'i tut. Priest'i tut. Priest'i tut. I am Tears.
Aldım.
Subside oraya. Bekle. Şimdi kafanda seri yok var. Al onu. DB'sini attım. Malis. Bekle. Bekle. Kafaları torlu. Z skill yapabilirsin. Z skill yapabilirsin. Dezu'yu tuttum. Dezu'yu tut. Dezu'yu tut. Tamam. SC aldım. Kes abi Moni'yi. Kes Moni'yi. Bekle. Bir anda çıkartacağım sizi ilk seviye. Merak etmeyin. Bekle.
Bekle bekle bekle.
İlk seviye arkaya aldı. Bak şimdi. Bekle. Önümde bir tur dur. Git. Git git. Uza uza uza. DB'si düştü. Malis de düştü peşine. Hemen sonra içinize bir subside alacağım. Bekle. Bekle. Bir kaldırdım hele. Neredeler? Bir subside aldım. Gel bana doğru şimdi. Gel bana, seri yok içinizde var.
Çok güzel.
Bak seri yok içinizde. Gel. Gel. DB'si düştü. Malis'e düştü. Birli bak. DB Malis'te adam. Dön ona. Hadi abi. Kafası torlu. Devam et o preste. Preste devam et. Önde ters. Ters sopaya at. Git ona. Git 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 git. DB düştü. Malis'e düştü peşine. Çok güzelsiniz. Devam et. Dezu'ya devam et. Dezu'ya devam et. Düştü Malis'i. Düştü Malis'i. Tam ton at. Gel. Bekle.
10 aldım.
Bekle. Tamam sen onu aldın. Ben bekletiyorum. Gelecekler hadi. Erkek olan gelsin. Bekliyoruz. Loop'u kaçırma. Loop bitti. Loop bitti. Loop'u kaçırma. Bak şimdi bir anda gideceksin, sağa dön.
Asas.
Dön. Dön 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 sağa. Torlu onun kafası. Peşine bir şey vurdum. Git şimdi oraya. Git şimdi oraya. Bir tur subside aldım. O Mage'yi kes önce. Mage'yi kes. Bir tur subside orası. Korkma, ölmeyeceksin. Devam et. Mage'yi bul kes. Mage'yi bul kes. Bak Joseph var. Joseph ezik Mage. DB'si düştü. Lan DB atmama gerek yok bu adama. Çok güzel. Şimdi dön hafıza.
Yanımda seri.
Hafıza dön. Hafıza. Dezu, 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 Dezu Malisli. Dezu Malisli. Dezu Malisli kafası torlu sonra. Vur bir tane daha gitti. Çok güzel. Hemen dön hafıza. Attım DB'sini. Malisli de düştü. Köyünüze beyler.
Açtı.
Köyünüze. Kazandık. Çıktık. Hakkımızla. 4 tane gem aldık yine. Bir black, bir green, 2 tane de silver. Hemen o arkadaşları da şöyle yerine koyalım. Ve eksimize devam edelim. Haydi bakalım. Gelin abi, gelin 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 gelin. Üçü de burada. Şöyle sizlere gel. Hemen şöyle kafasını bir torlayayım şöyle. Elimi kaldırmadı ya. Çekme çekme, gelin. Hala bol şeydeyim.
Şarkı.
Al tutayım seni. Aldım kürünü. Herhalde deve malis bir şey. Milyonerdeyim.
Ha, gelemediniz mi?
Abi boldayız. Boldayız da Özlü abiye vuruyorlar.
Şöyle.
Özlü abi bir kesin terse dön.
Geldik. At oraya tor.
Bunların üçü de ezik. Attım.
Doldur.
At oraya tor.
Toru attım. Toru attım. Atamadım. Şimdi attım.
Vur ona. Doğu şey de var. Ayhan bombomu da DB'sini düştü.
Oyu doldur içine.
Kime? Mid'de Yavaş var.
Yavaş.
Yavaş. DB'si düştü. Malisi düştü. Son üzeri torlu. Üzeri torlu. Çok güzel. Devam et. Doğu. Doğu. Doğu burada bak. DB'si düştü. Külüstü Malisi.
Özü abi aldım seni.
Külüstü Malisi. R2 aldım helini. Bize doğru gelmen lazım. Aldım bir daha helini.
Bir kür daha aldım Özü abi.
Kürünü alacağım da.
Hadi.
Hep ben hala hel atıyorum sana. Kafası torlu oranın. Bekle kaldıracağım seni. Bekle.
Bana attılar.
Bir tur R yap şimdi.
Minor atıyor ya.
R yap. R yap. Bir tur R yap bana doğru.
Minor attı.
Tamam. Şimdi bak ona doğru ilerlesen. İlerle Malisi düştü. Aretin. Malisi düştü. DB'si düştü. Tekrar kafasını torladım. Çok güzel. Hemen Mateo'ya dön. Ben elini alacağım.
Solunda bat var.
Mateo'ya dön. Mateo'ya dön. Devam et. Watt'ı gördüm. Watt Watt Watt. Burada Watt'ın.
Ben
Bat
Kafa torlu.
arkandayım.
mı?
DB'si düştü.
Görmedim batı.
DB'si düştü. DB'si düştü. Kafası torlu. Çok güzel. Dön şimdi Mateo'ya. Mateo'ya dön. Malisi düştü. Küre durursa DB atacağım. Yetişemeyeceğim ama.
Sağda geldi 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 geldi. Bak derin içinde geldi geldi.
Gel. Tut vefayı.
Geldi bak burada.
Tut vefayı.
Burada gel.
Tut vefayı. Gidin. Bana attı bir tor. Ben aldım kürümü. Dön şimdi bu arada vefayı. Bak. Yaklaş. DB'si düştü. Küre duracak. Malis alacağım. Kesersin onu. Kürünü aldı. Kesersin.
Küre başkası durdu.
Bitti. Hemen yanındaki Besra dön. Malisli.
Gel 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 gel.
Gel.
Fino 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 fino.
Yine yine gel gel gel.
Malisi düştü.
<laughs> Bak nasıl geliyor bak.
DB'si düştü.
Bak.
DB'si düştü. Haydi.
Ben patladım reis.
Çok güzel.
Za X'de, za X'de.
<laughs>
Var ya, başkası galiba vuramadı Ruat bu arada.
Git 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 git. DB'si düştü. Malisi peşine düştü. Al onu. Al onu. Kafası torlu öndekinin. Git o Enon Bollu'ya. Enon Bollu'ya git Aritni'yi. Bırakma Aritni'yi. İçinizdekini dön şimdi Matteo. DB'si düştü. Vur ona vur. Sık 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 sık. Tam atamazsın. Sık ona sık. Çok güzel. Geliyor yine. Bana W yaparak gel. Geliyor yine. Bana W yaparak gel. Onu kesmeyeceğim. Onu kesmeyeceğim. Kestirmeyeceğim. Onu kestirmeyeceğim. Bekle. Üzerimize doğru gelsin. Mor olanı arkaya alacaksın kanka. Aretni'yi tut. Aretni'yi tut git. Aretni'yi tut git. Git. Durma git. DB düş. Düş. Tüh. Malisi düştü peşine. Çok güzel. Hemen dön. Dön. Dön diğer atakara dön. Bak evet, Matteo ileride. Matteo. Kesme presi. Matteo Malis'te. Matteo'ya patla. En sağda Charlie Chaplin var. Charlie Chaplin'i gördün. DB'si düştü. Tom attı. Çok güzel. Gel. Morum şu an. Dön şimdi Miss Chavin'e.
Sen kesecek kimsin?
Miss Chavin'e tut.
Selamun aleyküm.
DB'si düştü. Malisi düştü. Miss Chavin'in DB Malis'te. Devam et. Kafası hemen torlu tut. Şimdi okçu.
Bende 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 bende.
Aret. Attım eline, attım eline.
Abi.
Dön şimdi Chaplin'e. Dön, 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 zero dön. Malisi düştü. DB'si düştü. Chaplin al çok kötü. Güzel, güzel, güzel. Gel, gel, gel.
Siktim anasını, siktim anasını.
Bana W yap gel. Gitme. Bana W yap gelir misin? Tüh. Malisi düştü peşine. Tekle onu. Tekle onu artık. Çok güzel. Miss Chavin'in kafası torlu. Devam et Miss Chavin'e. Miss Chavin'e gel. Bak benim kafamda. Gel. Gel. DB'si düş. Bak. Oynat beni bir tur kanka burada. Oynat.
İyi.
Oynatamam, beni kaldırman lazım.
Magi'yi kaldırman lazım.
Ananı sikeyim, BG yedim ya.
Ha, kürü alın o zaman bana. Minor at, minor at bana, minor at. Öldürtme beni. Öldürtme beni. Öldürtme beni. Şimdi dön. Dön Chaplin'e. DB'si düştü. Malisi düştü.
Al onu. Çok güzel. Git şimdi Mishaver'ın kafasına doğru. Tut vefayı. Git. DB'si. Bak. DB düşecek. Git. Yaklaş. Atmadım. DB düş. Kürüstü Malis'ti. Vur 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 vur. Aldın onu. Bırakma. Kafası torlu. Kürüstü torlu. Kürüstü torlu. Bırakma onu. Devam et ona. Torlu o.
Hadi ikiye kaldırsana ben de çeksin.
Şimdi gel. Gel geri. Gel geri bana W yap. Bana W yap. Geliyorum. Bekle. Neredesin kanka? Kaldıracağım seni. Dur.
EC'ye basıyorsunuz mu?
Lan bunda şey yok. Attım 4 taş sana. Benim kürümü al. Benim kürümü al. Gel şimdi.
Aldım.
Bak geliyorlar şimdi. Gel bana. W. Herkesin at bana parti kanka. At parti.
Atıyorum.
At. Geliyorlar. Bak tut şu sağdaki adamları. Gel gel gel. İlerle şimdi. İlerle. Tut şimdi parıldayanı. Parıldayanı tut. Tut Miseveni. Git. Ya da onu kesme. Boş ver ya. Boş ver. Okçusu yok. Bak beni doldurdu. Al benim kürümü şimdi. Al benim kürümü. Minör al bana. Minör al. Şimdi dön arkana Charlie Chaplin DB'si düştü. Malis düştü. Alın onu. Çok güzel. İlerle şimdi. İlerle ilerle ilerle. Mateo'yu tuttun. Mateo'yu tuttun. Gidiyorsun. Git. DB'si düş. Malis de peşine düştü. Al şu Mateo'yu. Al şunu. Çok güzel. Şimdi dön Miss Chabun'a. Miss Chabun'a dön. Dön. Kafası torlu. Boş ver onu. Bırak onu. Dön şimdi Chaplin'e. Chaplin'e döner misin? Kafamda bak. Kafamda.
Öldü öldü birader öldü.
Malis'i düştü. DB'si düştü. Al onu da. Al onu da. Yolla köyüne. Bu kadar.
Yat amına soktumun çocuğu.
Miss Chabun'a dön hadi. Torlu kafası. Bu kadar. Hadi güle güle. Köyünüze. Abi yine kaçtı o. Yine taştı o. Chaplin bak küre duruyor. Bekle. En sağda Guard of Vefa gör. Uza. Uza ona. Uza ona. Uza ona. Uza ona. Deve düş. Dur. Al onu. Çok güzel. Gel geri arkanda hemen Mateo var. Torlu kafası. Tut Misşeven'e. Misşeven'e patlar mısın? Malis'i düştü. Kes Misşeven'e. DB tekrar düştü. Malis tekrar düştü. Hadi. Hadi abi keseceksiniz. Bekliyorum. Devam et şimdi. Devam et üzerine Misşeven.
Bendeler.
Abi bak musallat.
Bende. Kesti.
Musallat. Abi yanlış adamda oynuyorsunuz. Gelir misin geri bir dakika? Gel bir dakika geri. Gel bir dakika geri. W yap gelsene.
Abi adam mister alıyor, vefaya da alıyorsunuz.
W yap geri gelsene. W yap geri gel.
Tuttum tuttum bana Wolfsburg'u topu at.
Aldım kürünü. Gel bir dakika bana. Bana doğru gel.
Gözde abi al beni.
Gel abi geri.
Alamam.
Atın abi. Tamam atın. Ben orada koş diyorsam onlar DB torlu da olsan o Priest'i tutmak için ona minor kür oynayacaklar. Size atak vermeyeceklerdi. Siz orada Priest'le diğer okçu öbür arkadaki Priest'e gidince olay bitti. Bitti oraya.
Son attım.
Matteo'ya devam edebilirsin. Malisi düştü. Sık ona. Sık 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 sık. Sık sık hadi. Sıkın ona. Malisli abi o. Bu kadar. Gel geri doğru. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Bana W yap. Gördün mü? Orada salak salak adam Charlie Chaplin'i gördün. Salak adam Charlie Chaplin. Gel.
Maymun adam kanka o salak adam değil. Lütfen.
Geri doğru geliyorlar. Gel. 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 Gel.
Gel.
Fatih kamyona geç, parti at ona.
Gel. Charlie Chaplin'i tuttum. Tuttum. Git. Git. DB'si düştü. Malisi düştü. Patlayın ona. Sonra geri gel. Geri gel. Geri gel. Tamam kessin geri gel. Attım arkasına topu. Gel geri geri. Gel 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 gel. Gel gel. Durma durma durma. Geri gel geri gel.
DB'li.
Sürmeliyle tuttum. Dön dön dön. DB'si düştü. Malisi düştü. Al onu al onu al onu. Sonra geri gel. Geri gel. Alamadıysan. Alamadıysan geri gel. Arkanı tor attım. Küre duracaklar. Devam et. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bekle. Matteo'ya devam ediyorsun. Git, git şimdi dön. DB düştü. Malis de düştü peşine. Vur ona vur. Çok güzel. Gel gel hemen. W yapmaya devam et. Aldın adam bir kere zorlama.
Murat.
Ton attım.
Tamam.
Ton attım fullüm.
Tamam. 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 Bekle.
Direkt beni fullüyor ya.
Tamam.
Kanka biraz hızlıysın full ya çocuk ya.
Sağ tepeyi tutuyorlar, çıkamıyorum.
Devam et.
Engin Mengin hep orada bak.
Tamam.
Sağ tepeye çıkıyorlar.
Tamam.
Yüksek.
Uza hemen. Uza parla. Çekti. Çektiği adam tut Guard of Vefa'yı. DB'si düş. Düşmedi. Şimdi düştü. Patla ona, Malis düştü peşine. Çok güzel. Gel şimdi kafama. Yüksek prominin kafası torlu. Zeski yap şuna. Zeski yap çok güzel. Sürmeleriyle devam et şimdi. İleride. Boş ver onu. Dön şimdi Engin'e. Engin'in DB'si düştü. Bekle. Bekle. Ben aldım kürümü. Bekle. Birli Mage'yi tuttu mu Kandi'yi? Kandi'ye git şimdi. Uza Kandi'ye uza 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 uza. DB düştü. Malis de düştü peşine. Çok güzel. Hemen dön bu arada Fefa'ya Malis'ini attım. Bu arada Fefa'ya dön Malis'ini attım. Kürüsü hemen Kürüsü tor alacağım. Devam et adama. Devam et adama. Tamam dön şimdi içinde Milton var. Bekle. Gel sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Sürmeneli'yi gördün. Sürmeneli'yi gördün. Git Sürmeneli. Bekle. Milton'ı tut şimdi içine geliyor. Milton'ı pek tamam. Geri attı. Geri attı. Bekle. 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 Bekle bakıyorum. Mageler arkada. Mage. Git en arkaya uza sen. Mage. Tut Winter'ları git. Git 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 git. Git Winter'lara git git git. DB düştü. Mage arkalarına uzar mısın? Tut şimdi Vefa'yı. Vefa'yı tut. Git dön. Malisini attım. Kürüstü torlu. Kürüstü torlu. Devam et ona. Mage arkalarına çabuk gitmen lazım. Ha, tut şimdi birli Mage dön. DB'si düştü. Malisi düştü. Al onu. Al onu hadi abi. Gel geri. Gel geri dışarı çık. Gel geri dışarı çık. Arkanızı torladım. Küre duracaklar. Dışarı çık. Dışarı çık. Çık. Tut. Tut Winter'ı dön şimdi. DB'si düştü. Malis de düştü. Bana aldın onu. Bana aldın onu.
Terse gitti ya.
Gel şimdi, gel şimdi kapı önüne, gel şimdi kapı önüne. Beni oynat bir tur, beni oynat bir tur. LR'liyorlar. Beni oynat bir tur. Çok güzel. Hemen gel şimdi. Dön şimdi Sürmeneli'ye DB'si düştü. Malis'e düştü.
Bendeler. Bendeler.
Çok güzel. Gel şimdi hemen, gel şimdi hemen. Kandi var kafanda. Kandi. Malis'ini attım. Vur şuna. Vur Kandi'ye. Vur Kandi çok güzel. Gel şimdi Vefa'ya. Vefa'ya gel. Vefa'ya gel. DB'si düştü. Vefa'nın DB'si düştü. Hadi devam et ona. Malis de düştü peşine. Vur ona. Vur ona. Devam et. Bırakma. Vur ona. Vur ona. Tut şimdi Watt'ı. Watt'ı tut. Git. Watt'ı tut. Git. En solda git. DB düştü. Malis düştü. Al onu. Çok güzel. Hemen dön Vefa'ya.
Mage'yi kaldır.
Beni minörle. Beni
Halada.
R2'yi kaldırmam lazım.
minörle. Tut şimdi Vefa'yı.
Halada.
Tamam Vefa'yı tut. Vefa'yı tut. DB'ye at. DB'ye attım. Devam et ona. Vefa'ya devam et. Vefa'ya devam et. Vefa'ya devam et. Çektim seni.
Aldım kürünü.
Bir dakika. Bana minör oynar mısın? Bana minör oynayın. Bana minör oynayın.
Kenan beni oynat.
Hızlı abi öldü.
Tamam dön şimdi Kandi DB düştü. Malisi düştü. Dön ona. Çok güzel. Hemen dön. Guarda Vefa yanımda. Kafama gel. Kafama gel. Malisi attım. Kürüstü torlu. Kürüstü torlu. Vur şuna. Vur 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 vur. Vur. Çok güzel. Ben aldım adamı. Gel Engin. Engin vur. DB attım. Malis attım. Vur ona vur vur vur. Çok güzel. Devam et şimdi. Sağda ilerle ilerle. Magi'ye doğru ilerle. Tut tut. Vatı tut. Vat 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 vat. Gidiyorsun gidiyorsun. DB düştü. Malis de peşine düştü. Alın o adamı. Alın o adamı bırakma. Alın o adamı öldürcesini alın. Çok güzel. Gel şimdi arkamda hemen Sürmeneli gördün. Sürmeneli gördün. Sürmeneli gördün. DB'si düştü. Beni oynat. Beni oynat. Beni oynat. Beni oynatman lazım. Çok güzel. Aldım kürümü.
Hadi Sürmeneli.
Aldım kürümü. Dön şimdi. Charlie Chaplin içinde. DB'si düştü. Malisi düştü. Çok güzel. Gel. Beni oynat şimdi kanka. Oynat beni bir tur. Oynat beni bir tur.
Ben de
Oynat. Gel şimdi kafama W yap.
Aldım senin kürünü.
Dön şimdi Charlie.
Abi pala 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 pala.
Kandi'ye dön. Kandi'nin DB'si düştü. Malisi düştü. Alın o adamı. Tamam gel şimdi bana W yapar mısın?
Çekildi.
Windrunner içinize gel bana. W yap gel. W yap gel. Tansiyon çok yükseldi orada. Gel W yapıp. W yap gel. Windrunner'a bir anda döner misin? Dön. DB'si düştü. Malisi düştü. Vur ona.
Çek abi beni.
Vur ona. Vur ona. Vur. Gitmedi mi o? Gel geri şimdi o zaman gel. Arkanı torladım.
Ahmet'i çekti.
Palayla
Çok dağıldık.
Gel geri.
Zero'yu tek aldım.
Gel geri.
Çok dağıldık.
Gel geri.
Abi çekiyorum bir saniye bekle.
Gel geri. Gel geri. Kandi'yi tuttun. Kandi'yi tuttun. Kandi'yi tuttun. 1, 2. Dön şimdi daha DB düştü.
Yapacaklar abi.
İstedim ama ya.
Malisi düştü. Çok güzel. Gel şimdi bana W yapmaya devam et. Bana W yapmaya devam et. Bana gel. Windrunner'ı tuttun.
Ben ters kaldım. Ben ters kaldım.
Windrunner'ı tuttun. Windrunner'ı tuttun. Malis düştü.
Kenji'yle beni al.
DB düştü. DB Malis'i. Windrunner DB Malis'i. Vurun şuna. Vurun şuna. Hadi vur.
Kenji'yle beni al.
Charlie Chaplin'e bir anda dönüyorsun şimdi. Charlie Chaplin'i bak tutacaksın. Git. Git Charlie Chaplin'e. Sağda abi. Tamam at Kandi'ye. Kandi'yi çıkar şuradan. DB düştü. Malis düştü. Beni oynatman lazım.
Bendeyim.
Tamam. Ton atar mısın? Herkes bir ton atsın abi. Ton at.
Bence de. Dağıldık.
Ton at, ton at, ton at, ton at, ton at, ton at. Bu kadar.
Kürümür falan bitmiş.
Batu oynat.
Abi şu Watt'ı tut. Git. Git, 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 git. DB düştü.
Allah.
Patla şimdi Malis'i de attım peşine. Çok güzel. Hemen solda Charlie Chaplin var. Ice yedi. Malis'i düştü. Kafası torlu kürden sonra kafası torlu. Vur ona. Charlie Chaplin. Devam et şimdi. Sürmeneli gördün.
Çekildi.
DB'sini attım. Malis'ini de attım. Gir ona gir. Sürmeli'ye gir. Sonra gel geri. Gel geri. Gel geri sonra. Geri gel. Geri gel sonra geri gel. Tut Charlie Chaplin'i. Attım Malis'ini. Vur ona. Vur vur vur. Kenji vur. Tamam gel geri. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Gel. Dön Chaplin'e de şimdi attım DB'sini bekle. Gel geri. Gel geri. Tamam geç kaldık. Al kürünü. Al kürünü. Al kürünü. Al kürünü gel. Al kürünü gel. Yapımız var. Charlie Chaplin burada bak. Gördün. Vur. DB'si düştü. Vur onu alırsın zaten. Çok güzel. Gel sürmeneli. Tut vefayı. Tut vefayı. Git. Sadece ben tutayım. Git. DB düştü. Malis peşine düştü. Çok güzel. Hemen kafası dolu. Windrunner'ı tuttun. Windrunner'ı tuttun. Solda. Solda Windrunner'ı tuttun.
Gel in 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 in. Tuttun Engin'i, büyümüş salak. Git Engin'e. Yürü. Yürü Engin'e.
Tamam.
Yürü Engin'e.
Bana göre.
Bekle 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 bekle. Çevirdim. Vur Engin'e. Vur vur. DB düştü. Malis de düştü Engin'e. Kafanda torlu. Kafan torlu. Meşlere vur. Meşlere vur. Meşlere vur. Kandi'yi gördün. Kandi'yi gördün. Torlu. Malisli. Kandi'ye devam et. Kandi'ye devam et. Kandi'ye devam et. Doldurdum. Doldurdum. Devam et şimdi Windrunner'a dön.
Düştü.
Windrunner'a dön. DB attım. Malis attım. DB Malis'i. Vur bir ona. Vur bir ona. Dene bir. Herkese selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi Titan'a geldim. Biliyorsunuz Parom'u da taksiye bırakmıştım. Ama orada yarım bıraktım işimi ve buraya geçtik. Çünkü neden? Burası en iyi kasan slot arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %45.68 olduk. Çok güzel bir şekilde kasıyor. Zaten aylavımızı da aldık. Burada DB Press olarak görevimizi yapıyoruz. Burada kasacağım arkadaşlar. Şu an hala itemlerim Zero asesinde olduğu için bunu 83 yapayım. Öyle artık geçeyim diyorum zaten Asas'ı. Asas'ı geçince bir AP denemesi falan PK'lara tekrardan başlayacağız. Böyle şu an Priest'imizi 83 yolunda ilerletelim bu arada da. Haydi bakalım yolumuza devam edelim.